Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Linda'nın banyosunu açacağız. Böyle bir şey arkadaşlar. Şimdi ben bunu açacağım. Açtık, yapıyoruz arkadaşlar biz şu an.
Şöyle.
Bu mu?
Biraz yaptık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Biraz devam ediyoruz arkadaşlar böyle.
Arkadaşlar bitti.
Evet arkadaşlar, böyle bir şey. Böyle böyle çekmece açılıyor, kapanıyor bakın. Çekmecede birazcık eşyalar var. Neyse. Sonra tuvalet var. Sonra böyle bir şey var tuvalet için.
Süpürgesi, fırçası.
Böyle yapmak için. Burada da tuvalet kağıdı. Burada da duşu var böyle. Burada da şey var. Sabunu.